Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Profesör Doktor Sayın Birkan Taha Özkan bizimle beraber. Kendisi ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı. Şimdi bir cerrahla konuşunca daha da aslında çok şey sorabileceğimi fark ediyorum ama bize en çok son teknolojiyle ilgili implantlar soruluyor. Yeni implant tekniklerini anlatır mısınız bana?
Evet. Tabii şöyle. İlk öncelikle size ben geleneksel bir yöntemi tarif edeyim. Ardından da teknolojik olarak son gelişmelerden bahsederekten evet farkını da idrak edelim.
Farkını fark edelim biz de.
Şöyle ki normalde geleneksel ve güncel şu anda yapılan implant tekniklerinde boşluk olan implantın yerleştirileceği olan bölgedeki diş eti 2 veya 3 tane kesi yapılır. Diş eti kesisi neşterle yapılır. Ardından çene kemiği frezler dediğimiz rehberler aracılığıyla çene kemik delik açılır, öyle söyleyeyim size. Ardından da implant yerleştirilir, üzerine kapak yerleştirilir. Sonrasında bir diş etinde dikişler atıldıktan sonra 3 hafta veya da 2,5-3 ay sonra o diş eti tekrar açılır ve ikinci bir operasyon daha var aslında.
Ha, ikinci bir işlem daha mı var? Bu eski teknik ama.
Diş eti operasyonu. Evet, yani hala günümüzde yine kullanılıyor açıkçası. Ardından diş etinin açığa çıkartılması, altındaki implantın açığa çıkartılması sonrasında da artık bir hafta o dikişler alındıktan sonra bir hafta diş etlerinin iyileşmesi beklenir. Ardından implant üstü kaplama aşamasına geçilir ve son hali verilir. Şimdi lazerle dikişsiz implant operasyonu tekniğine geçecek olursak, öncelikle lazerle uygulanması tekniğin güzelliklerinden bir tanesi. İkincisi dikişsiz. Yani dikiş yok. Hani düşünün ki laparoskop cerrahide ne yapıyorsunuz? Bir bölgeye nokta atışı giriş yapılıyor. Örneğin batın operasyonu, karın operasyonlarında. Ardından bölgeye nokta atışı giriş yapılıyor ve bölge aydınlanıyor. Bu lazerle dikişsiz implant operasyonu tekniğinde de dikiş atılan yer olmadığı için lazerle diş eti, implantın yerleştirileceği bölgedeki diş eti lazerle kapak gibi çıkartılıyor. Ardından implantın yerleştirileceği çene kemiğinin hazırlığı yapılıyor frezlerle, ardından da implant yerleştiriliyor. Bu saydığım operasyon aslında 1,5 ila 2 dakika gibi bir operasyon süresine tekabül ediyor.
Ha, bu kadar kısa mı?
Aynen öyle, bu kadar kısa.
1,5-2 dakika.
Aynen öyle, bu kadar kısalabiliyor.
Aa, geldik, oturduk, kalktık yani neredeyse.
<laughs> Biraz öyle olmuş oluyor.
Allah Allah, harikaymış.
Ardından, evet, ardından bu operasyon tamamlandıktan sonra dikiş olmadığı için diş etinin iyileşmesi olağanüstü güzel hale gelmiş oluyor. Bunun sonrasında 3 hafta sonra ise implant çene kemiğine kaynadıktan sonra ikinci bir diş eti operasyonuna gerek kalmaksızın sıklıkla implant üstü kaplama aşamasına geçilir. İmplant üstü kaplama da bir gün ila bir hafta arasında yerleşir. Dolayısıyla bir sürecimiz bir ay gibi kısa bir sürede tamamlanmış oluyor. Operasyon da lazerle dikişsiz implant operasyonu olması sebebiyle de 1,5 ila 2 dakikada da tamamlanabiliyor. Lazerle dikişsiz implant operasyonun güzelliklerini başta isminden de anlayabiliyoruz aslında.
Gerçekten öyle. Siz anlatınca ne kadar pratik bir hale gelmiş bu son sistem.
Aynen. Evet.
Peki ilkinde biraz daha acı hissediyorlardı herhalde.
Ama ikincisinde dikişsiz ve lazerli olunca ağrı sancı biraz daha mı az?
Şöyle ki operasyon sonrası aslında bizim için daha önemli hale geliyor. Çünkü operasyon sırasında lokal anestezi altında yapıldığı için her iki işlemde her halükarda ağrı hissetmiyor. Ancak yapılan işlemler hissediliyor ancak ağrı hissedilmiyor.
Sonra
Ancak sonrası bizim için kıyaslamada avantajı haline geliyor. Çünkü neden? Operasyon sonrasında lazerle dikişsizde dikişin atma veya dikişin ağza gelme, dikişte temas ediyor dilim veya da yiyecek yiyorum, o arada benim diş etlerim çok ağrılı, çok hassas demesine gerek kalmıyor. Lazerle dikişsizin avantajlarından birisi de o aslında. Yani diş eti hızlı iyileşme sürecine girdiği için, diş etine neşterle kesi atılmadığı için, yalnızca lazer bölge açıldığı için laparoskopik cerrahi gibi diye düşündüğünüz zaman lazer dikişsizin operasyon sonrası hassasiyet şeklinde geçilebilir diyebiliriz. Dolayısıyla hastaya büyük bir konfor ve güvenlik anlamında iyi diye düşünebiliriz.
kolaylık. Bence de böyleymiş.
Evet.
Ben hiç yaptırmadım ama yaptıran çok kişi oldu ve bu süreç uzun ve zorluklarla geçiyordu. Şimdiki teknoloji gerçekten harikaymış.
Evet.
Da şimdi bizim bazı hastalıklarımız var. İşte böbreğinden rahatsız olan var, şekeri var, kalbi var, tansiyonu var.
Evet.
Bu söylediğiniz bu çok daha pratik olan sistem onlar için de geçerli.
Evet, kesinlikle. Şöyle, ben bu sistemi şöyle söyleyebilirim. Hem teknoloji hem de teknik, cerrahi teknik, ikisini birlikte düşünmemiz gerekiyor. Yani tekniğin bir donanımla birleşmesi, bilgi donanımla birleşmesi, ardından da teknolojiyle birleşmesi gibi bir üçlü kombinasyon gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sorunuza gelecek olursak, sistemik hastalıklar bizim için engel teşkil etmek üzere bir bariyer, bir vazifesi görüyor. Ancak şöyle bir şey düşünün, kalp rahatsızlıkları olan, stent cerrahisi geçirmiş, bypass cerrahisi geçirmiş olan kan sulandırıcı kullanan hasta tipleri. Bu hastaların cerrahi neşterle yapılması gereken operasyonlarda bu avantaj sağlamış oluyor. Lazerle dikişsiz implant operasyonunda lazerle diş eti kapak gibi kaldırıldığı için kanama minimize oluyor. Yani diş etinin kanama problemi olmadığı için neredeyse lazer, çünkü aynı anda diş etinin kanamasını da durduruyor.
Ha. Kullandığı ilaçlarda belki de kan sulandırıcılar da var bunların içinde ve işi daha da sıkıntılı hale getirebilecekken avantaja dönüştürüyor.
Kesinlikle. Aynen avantaja dönüştürüyor. Dolayısıyla biz bazen hastalarımızda, bazı hastalarda konsültasyon yazarken kardiyoloğa, bazılarında da bu lazerin etkisinden, kanamayı durdurucu etkisinden dolayı kan sulandırıcıyı kesmeye gereksinim de kalmayabiliyoruz.
Ha, lazer kanı da mı durdurabiliyor?
Kesinlikle öyle. Lazerin birçok böyle kullanım alanı var.
Ha.
Lazer diş eti estetiği de yapılabiliyor, diş beyazlatması da yapılabiliyor veya ona benzer birçok çene eklemindeki ağrıyı almaya kadar birçok, yeter ki etkin kullanılabilsin ve iyi cihazlar iyi şekilde kullanılabilsin. Şimdi bahsettiğiniz konulardan yine kalp rahatsızlığı olan hastalarda büyük avantajı var diyebiliriz. Bir diğer konu ise iyileşme süreci geciken diyabet hastaları.
İyileşme süreci gecikiyor. Diş etini kestiğimiz anda aslında bir operasyon.
Evet, evet. Mesela onlar ayaklarını falan hissetmemeye başlıyorlar sonrasında.
Ancak evet, şimdi lazer dikişsiz implant operasyonu ise diş etini iyileşmesi çok hızlandırıyor bu süreç. Dikişsiz de olması itibariyle yani diş etinin iyileşmesi hızlı ve güvenli, konforlu şeklinde değerlendirebiliriz. Aynı zamanda bağışıklık sistemi düşük olan bireylerde de bu avantajlı oluyor. Nedir mesela? Enfeksiyona yatkınlıkları fazla oluyor.
Hemen hasta olma ihtimalleri var.
Evet.
Mikrobik altyapılarını oluşturabiliyorlar.
Hatta hani size belki gelip söylerler, benim vücudum iltihaplı. Bu vücudu iltihaplı durumlarda enfeksiyona açık hale geliyor bağışıklık sistemi düşük olan bireyler. Bunlarda da lazerle dikişsiz implant operasyonu hem enfeksiyonu azaltması itibariyle hem de diş etinin iyileşmesini hızlandırması itibariyle enfeksiyondan da korunaklı hale getiriyor bir taraftan aslında. Bunun dışında mide ve bağırsak rahatsızlığı olan hastalar var. Mesela gastriti, reflüyü tetikleyebiliyor antibiyotik ve ağrı kesici alma süreci. Biz bu tür durumlarda antibiyotik ve ağrı kesiciyi de azaltabildiğimiz için bu hasta lazer dikişsiz implant operasyonu mide rahatsızlığı olan reflüsü, gastriti veya ülseri olan hastalarda da avantajlı olmuş oluyor. Veya da konstipe hastalar, kabızlı olan hastalar.
Aa,
Kabızlı olan hastaların antibiyotikler otomatik olarak bağırsak florasını değiştiriyor.
doğru, daha da kötü yapabiliyor.
Evet, daha kötü yapabiliyor. Biz bu operasyonda yine o antibiyotik ve ağrı kesiciyi azaltabildiğimiz veya hiç kullandıramadığımız için belki otomatik olarak bağırsaktaki florayı korumuş oluyoruz. Dolayısıyla kabızlığı da azaltmak eğiliminde oluyoruz. Bakın bunun dışında karaciğer ve böbrek hastaları diyalize girebilir, karaciğer rahatsızlığı, enzimleri çok yüksek olabilir. Bu tür immün sistemi zayıflamış olabilir.
İmmün sistemi zayıflamış olabilir.
Biz bu tür durumlarda da antibiyotik ve ağrı kesiciyi azaltabildiğimiz için hastaların böbrek ve karaciğer koruyuculuğu olarak da düşünebiliriz. Gelelim bir tane de kanser hastalarına. Şimdi kanser hastaları da çok ciddi.
Ha, o da çok ciddi. Evet. Geçirmiş olan ya da mevcutta böyle bir rahatsızlık olan.
Aynen öyle. Şimdi bakın, kanser hastalarında çene kemiği ve diş etinin iyileşmesi, kanlanması bozuluyor. Bu iyileşmesinin bozulması demek bizim orada ekstra bir koruyucu olarak operasyon tekniğine geçmemiz demek oluyor. Bu da lazerle dikişsiz implant operasyonu yine kanserli hastalar, yani çene kemiklerde deformasyon yaratabilecek operasyon tiplerinde veya hastalık tiplerinde bu anlamda kanser hastalarında da yararlı oluyor diyebiliriz açıkçası lazerle dikişsiz implant operasyonu. Evet.
Peki implant ve implant üstü kaplamanın süresi değişiyor mu?
Evet. Şöyle ki bakın burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bir, bu süreci bir, implantın kalitesi. İki, cerrahi teknik. Üçüncüsü steril şartlar önemli hale geliyor.
Bu nedenle hani ben size lazer dikişsiz implant operasyonunun sürecini anlatayım, ona göre değerlendirme yapalım. 1,5-2 dakika içerisinde yerleştirilebilen implant çene kemiği içerisine yerleştirildi. Lazerle ve dikişsiz oldu, lokal anestezi altında oldu, mümkünse steril şartlar altında oldu, mümkünse ameliyathanede oldu. Ardından 1,5-2 dakikada yerleştirdikten sonra üzerine bir erkek parça yerleştiriliyor. Bu aynı zamanda lazerle yaptık ya, lazerin çıkarttığı, kapak gibi çıkarttığı yere iyileşme kapağını yerleştiriyoruz.
İyileşme kapağı.
Kapağı, evet, iyileşme kapağı, iyileşme başlığı diyoruz. Bu başlık aynı zamanda diş etlerini şekillendiriyor. Aslında kaplama için bize bir rehber oluşturuyor, zemin hazırlıyor.
Zemin hazırlıyor. Ha.
Evet. Ardından 3 haftalık bir bekleme sürecimiz var. Yani implantın çene kemiğine yerleştirilip kaynadığı süre miktarı aslında.
Ve çok güzel bir şey. Bu 3 haftalık süreçte de normalden çok daha az ağrımız oluyor ve çok daha az ilaç kullanıyoruz. Süper.
Kesinlikle öyle, aynen öyle. Ardından 3 haftalık süre sonrasında ise kaplama süreci. Yani kaplama dediğimiz zirkonyum, porselen, çıt çıtlı protez neyse o aşamaya geçiliyor. Dolayısıyla o da bir haftayla bir gün arasındaki bir süreçte de rahatlıkla tamamlanabiliyor. Bu hani şöyle düşünün, bu enfeksiyondan uzaklaştırıcı bir tedavi yöntemi diye düşünebilirsiniz. Hastanın güvenliğini düşünebilirsiniz, konforunu düşünebilirsiniz, yaşam standartlarını olabildiğince kısa sürede dönüşünü beklersiniz ve yaşam kalitesini ve ömür uzatıcı şeklinde bir düşünebilirsiniz aslında hepsini.
Yaş avantajı veya dezavantajı diye bir şey var mı? Yoksa her yaşta uygulanabiliyor mu?
Bakın, her yaşta uygulanabilir. Biz sistemik hastalıklarını kontrol edebildiğimiz sürece her yaşta avantajlarını kullanabiliriz. Biz 80-90 yaşındaki hasta grubuna da hitap edebiliriz. 16 yaşındaki bir hasta grubuna da. Elbette biz açıkçası öyle bir diğer programı onun üzerine yapalım ama biz daha çok diş kurtarma üzerine odaklanmaya çalışıyoruz.
En kıymetlisi kendi dişlerimiz, evet.
İlk önce diş kurtarmak, evet kendi dişlerimiz, ancak eğer diş kaybı olduktan sonra da sürecin kalitesini en kısa zamanda en maksimum nasıl verim alabiliriz ve o kişiyi o aynı çiğneme standardına, çene yüz gelişimine veya da diş çene yüz estetiğine, dudak desteğine veya yanak desteğine, yüze katkısına ne kadar kısa sürede ve en maksimum şekilde geçirmeye çalışabiliriz düşünüyorum açıkçası.
Aslında siz kendi dişimizi kurtarmak için en hani kötü şey, kötü demeyelim de en bilimsel olarak yine çare kanal tedavisi.